Acil çağrı merkezi. Acil durum nedir?
Evimin karşısında yangın çıktı. Acil itfaiye istiyorum.
Trafik kazası yaptım. Araçtan çıkamıyorum.
Arkadaşım kalp krizi geçiriyor. Acil ambulans lazım.
Hattan ayrılmayın. Sizi yönlendiriyorum.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz. 112 112. Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
112 112 112.
Affedersiniz, numaranızı alabilir miyim?
112 112.
Artık Türkiye'nin her yerinden tüm acil durumlarda çağrı merkezlerimize tek numaradan ulaşabilirsiniz.
112 112.